Herkese merhaba. Bugün sizlerle CapCut'ta hızlı ve kolay şekilde yapabileceğiniz birkaç video efektten bahsedeceğiz. Umarım şimdiden hoşunuza gider. Hadi ilk efekte geçelim. Şimdi öncelikle ilk videomuzla başlıyoruz. İlk videomuzda bir manzara videomuz var ve buna böyle Inception efekti mi derler, nasıl derler, o efekt aklıma gelmedi ama iki videoyu ters şekilde birleştirerek biraz daha böyle farklı bir efekt yaratmaya çalışacağız. Öncelikle önümdeki videodan bir 4 saniyelik kesit alıyorum. Böl diyorum. Böldükten sonra bu videonun geri kalanını sileceğim. Sildikten sonra elimdeki 3,5 saniyelik videoyu bir kere kopyalıyorum. İkinci aynı kopyayı aldıktan sonra bu görüntüyü bindirme seçeneğine dokunarak aşağıya kaydırıyorum. Aşağıya kaydırdıktan sonra aşağıdaki görüntüye dokunarak düzenleye geliyorum ve buradan döndür diyorum. Tam tersi yönde döndürdükten sonra bu görüntüyü birazcık yukarıya doğru alacağım. Sonra diğer görüntüyü, üst taraftaki görüntüye dokunarak onu da birazcık aşağı alacağım. Sonra bu iki görüntüyü bir maske ile birbirlerine birleştirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle üst taraftaki görüntüye geldim. Maskeye dokundum. Böl seçeneğine geldim. Ve burada çıkan maske seçeneğini 180 derece tam tersi yönde çevireceğim. 180 derece tam tersi yönde çevirdikten sonra okları birazcık aşağı doğru yumuşatacağım ki bu aradaki siyah çizgilendirme çok da belli olmasın. Şu an o kadar da belli olmuyor. Şimdi bunu siz başka daha farklı videolarda yapabilirsiniz. Bunu daha hızlı aşmak için, bu aradaki çizgiyi aşmak için şu anda çok küçük bir belirginlik var. Filtrelere geliyorsunuz ve buradan istediğiniz herhangi bir rengi vererek biraz daha yumuşatabiliyorsunuz. Tabii ben şu an size göstermek adına yaptığım için süper bir şey olmadı. Ben bunu çok daha ince ayrıntılı şekilde yapıyordum. Ama sonucu hızlıca buradan bir izleyebiliriz. Geldik ikinci video.
Havalı bir müzik koyarak o videoyu bir moda, bir lifestyle videosu haline getirebiliyorsunuz diyeyim. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız tabi tercih tamamen size kalmış. Bakın gördüğünüz gibi işte olay bu kadar havalı bir şeye dönüyor diyorum ve hemen bir sonraki video efektine. Evet, geldik şimdi sıradaki efektimize. Bu efektimiz biraz daha yanarlı dönerli, donmalı falan bir şey böyle. Şimdi bunu ayarlamak için hızlıca stil bölümüne geliyoruz. Bu arada iki video ile totalde bütün videoyu çıkarmış olacağım. Çünkü o kadar uğraştım ki bu iki videoyu doğru düzgün bulmak için değsin istiyorum. Evet, burada gördüğünüz stildeki birçok efekt az önce söylediğim gibi aslında sadece fotoğraflar için gibi dursa da 3 tane video efektimiz var. Onlar da hepsini görüyor. Şimdi burada donmuş çerçevedeki birinci efekti seçeceğiz ve bu birinci efekt video içerisindeki hareketlerimizden donma efektleri alarak sanki ya arkamızda ya da önümüzdeymiş gibi bazı donma hareketleri yaparak videomuzu daha farklı böyle stiller halinde bir hale getirecek mi desem ne desem bilemedim. Bu biraz farklı bir stil. Kreatif diyoruz. Sorarlarsa öyle söyleyin. Daha kreatif yaptım. Daha havalı oluyor. Şimdi bu efektleri uygularken bir oluşturma süreci tabii ki geçiyor. Bu oluşturma süreci yaklaşık 30 saniye gibi bir şey sürüyor. O 30 saniye içerisinde şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ne çıkacağıyla alakalı küçük bir heyecanlanabilirsiniz. Çünkü ben genelde bu tür işlerde heyecanlanıyorum. Evet, oluşturması biterken bu kısımda dikkat etmeniz gereken tek şey ablanın yürüyüşü. Aynı abla gibi yürümeniz lazım. Bakın geldi, hop bıraktı. İlk adım, ikinci adım, 3, 4, 5, 6, 7, Altı da böyle bir yarısını aldı gibi ama ben birazcık videoyu hızlandırdım siz hızlıca görün diye. O yüzden böyle bu video %200 gibi bir hızlandırmaylaydı. Bunu %0'a getirdiğimde sorunsuz yapıyor bu efekti. Siz de böyle videolar çekerek bu efekte daha faydalı demeyeyim de daha havalı videolar yaratabilirsiniz deyip diğer videoya geçiyoruz. Evet, geldik 5. efektimize. 5. efektimizde şöyle bir güzellik var. Bir önceki efektle aynı ama tam tersi de aynı anda. Şimdi tekrardan videomuza geliyoruz. Dokunduk. Stile dokunduk. Yine stil içerisinden donmuş çerçevenin ikinci versiyonuna dokunuyorsunuz. Bu sizin videonuzu baştan sona tarıyor. Taradıktan sonra sizden sonraki hamleleri, yani attığınız adımdan sonraki tüm hamleleri birer kare olarak önünüze sunuyor. Sonra siz giderken o hamlelere doğru gidiyorsunuz. Aslında sizin önünüzde hamleleriniz gözüküyor. Ama her gittiğiniz hamle sizden önce görüntüde belirdiği için bu da farklı bir kreatif hava katıyor olaya. Dediğim gibi bu videolardaki asıl önemli kısım tamamıyla yürüyüş tarzınız ve açınız. Yani yürüyüş tarzınızdan çok çekim açısı daha önemli oluyor. %60'a %40 gibi. O yüzden yürüyüş tarzınızı ya tamamen yandan ya da böyle biraz daha %75 açılı şekilde çekerseniz bu videoları daha fazla işlevsel yapabilirsiniz. Oluşturdu ve şu anda akıyor. Gördüğünüz gibi önce bir görüntü alıyor, sonra siz o görüntüye doğru akıyorsunuz. Bunda yine bir tık hızlandırdığım için bir görüntü de böyle azalmış ama diğerine göre çok daha başarılı diyorum ve son efektimize doğru geçiyoruz efendim. Ve geldik son video efektimize. Son video efektimiz biraz daha Twitter'ımsı bir havada, daha şiirsel böyle bir hava katıyor. Daha motivasyonel videolar hazırlamanızı sağlayacak bu efekt. Bu biraz daha farklı bir stil. O yüzden bunun için ön bir hazırlık yapmanız gerekiyor. İsterseniz Twitter'daki bir metni alabilirsiniz. Sadece beyaz kısımları kalacak şekilde. İsterseniz buna benzer bir metin hazırlayabilirsiniz. Ben notlar içerisinde yazdım ve notlar içerisinden bir ekran kaydı aldım video şeklinde. Sonra bunu cropladım. Sadece beyaz kısımları kaldı ve şimdi o beyaz kısımları videonun içerisine yerleştireceğim. Nasıl mı? Hemen geçiyoruz. Şimdi geldik, 10 saniyelik bir videomuz var. Güzel bir akşam gün batımı manzarası. Geldim bu videoya, sağ taraftan artı dedim. Buradan az önce size bahsettiğim videoyu alıp içeriye aktardım ve o videoya dokunup buradan kaydırarak bindirmeye getirdim. Sonra Timeline'ın başına kaydırdım ve bu video diğeriyle aynı sürede olmadığı için birazcık bunu hızlandırıyorum. Şimdi bunu yaklaşık 9 saniye gibi bir süre uzattım ve artık diğeriyle neredeyse eşit süreçte. Bu tamam. Şimdi ikinci videomuza, yani yeni eklediğimiz videomuza geliyoruz. Birleştire dokunuyoruz. Birleştire dokunduktan sonra buradan istediğiniz herhangi bir filtreyi seçebiliyorsunuz. Ben mesela burada en uygun olarak gördüğüm yanmaydı. Yanmaya geldim, onayladım. Bakın geldi, günlük aktivite, yatağımı topla, kahvaltını yap, hazırla. İşte olay bu kadar basit. Ve bu da sizinle paylaşacağım bu serideki son efekti. Tabii ki bu CapCut serisinin ilk videosuydu. Daha birçok video efekti ve birçok video düzenleme stili sizle öğreneceğiz ama bunu birazcık heyecanlanın diye şimdilik söylemeyeceğim. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz, herhangi bir efekt merak ediyorsanız, trendlerde merak ettiğiniz herhangi ne olursa olsun yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın ve ben de bu bilgileri sizinle paylaşmayı kesinlikle unutmayacağım. Buna emin olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.